Ve sevgili Aslan burcu, yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olanlar, Kasım ayı bakalım aslanlar için neler söylüyor. Şimdi Kasım ayında ilk etkimiz Mars'la gelecek. 4 Kasım itibariyle Mars ateş elementine geçiş yapacak ve bu da seni çok yoğun bir şekilde etkileyecek Aslan burcu. Özellikle de ön planda olmak isteyeceğin, sahnede olmak isteyeceğin, kendini göstermek isteyeceğin bir süreç başlayacak 4 Kasım itibariyle. Yani belki şu anda sessiz kaldığın bazı şeyler var. İzlediğin, gözlemlediğin ama harekete geçmediğin bazı şeyler var. Evet, ben bakıyorum, olayların farkındayım, neyin ne olduğunu biliyorum ama şimdi zamanı değil deyip harekete geçmiyorsun. Bu işinle ilgili olabilir, bir atak yapacağın bir zaman olabilir ya da aşk hayatınla ilgili atacağın bir adım olabilir. Kasım ayı 4 Kasım itibariyle artık zamanın geldiğini söyleyecek sana. 17 Kasım'da çok yükselecek bu enerji ve 30 Kasım'a kadar da devam ediyor olacak. O beklettiğin şeylerin doğru zamanının geldiğini hissediyor olacaksın. Özellikle de ay ortalarına doğru böyle 15 ile birlikte aslanlar hayatında bazı konularda dönüm noktasına geldiğini hissedebilirsin. Yani bir karar vermen gerekiyor ve o kararla birlikte hayatın şekillenecek. Atacağın adım o tarafa mı bu tarafa mı? Ne yönde karar verip adım atacaksan hayat da senin için ona göre bir senaryo hazırlıyor olacak. O yüzden Kasım ayı senin için çok önemli Aslan Burcu ve kararlarını bekliyor olacak. Böyle kendini bir dönüm noktasında gibi hissedebilirsin. 5 Kasım'a geldiğimizde bir dolunay var ve özellikle de burada Uranüs de etkili olacak hemen 1-2 gün sonra. Çok ani kararlar verebilirsin ve bu kadersel anlamda senin hayatında bir dönüm noktası yaratabilir. Bir yön değişikliği, yeni bir meslek yolu, bir statü güncellemesi gibi ben artık kendim için bir şeyler yapacağım veya uzun süredir emek verdiğim bir işte artık başarıya ulaştım, arkama yaslanıyorum ve bu dönüm noktasının tadını çıkartıyorum diyebilirsin sevgili Aslan Burcu. Evet, bu biraz gergin bir enerjiyle birlikte geliyor. Özellikle de otorite figürleri, patronlar, yöneticiler, üzerinde etkisi olan insanlarla gerilme potansiyeli var. Ama hem sakin kalırsan kazanıyorsun hem de bir dönüm noktasındasın, bir karar aşamasındasın. Doğru karar vermek, doğru yöne adım atmak senin belki de geleceğini belirliyor olacak. 7 ve 30 Kasım arasında aile konuları, ev konuları gündemde olacak.
Aile ilişkilerin ön plana çıkabilir. Uzun zamandır görüşmediğin, konuşmadığın aile üyeleri bu dönemde seni arayabilir. Onlarla çözmen gereken bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Belki bir aile içerisinde problem var. Bu problem çözülecek. Çözülemediği için askıda bekliyor ve aslanlar Kasım ayında diyor ki gökyüzü, burada işi sen ele aldığında belki sen bugüne kadar hiç karışmadın o aile işine, hep uzak durdun ama bir şekilde senin de işin içine katılmanla birlikte olay çözüme kavuşabilir. Bu bir paylaşım olabilir, bu bir karar olabilir. Sen bir şekilde dokunuyorsun ve işler çözülüyor diyor gökyüzünün mesajı. Bir diğer açıdan taşınma planın varsa, kendi evine çıkma planın varsa, yeni bir ev almak istiyorsan 7 ve 30 Kasım arasında gökyüzü seni destekliyor olacak. Özellikle de hiç kimsenin aklına gelmedik yerlerde kendine uygun yerler bulabilirsin. Yani işte oradan böyle bir yer mi buldun? Ya da burası bir işte internet sitesi olabilir ya da hiç mesela o kişiden böyle bir destek beklemiyorsundur ama sana öyle bir yer gösterir ki işte burada da böyle bir yer var der. Bir gidersin tam istediğin gibi. Hiç ummadığın yerlerden ev, gayrimenkul, alım satım işlerinde şans yakalayabilirsin. Veya bir yerden müşteri gelebilir sana ya da sen tahmin etmediğin bir noktada bir müşteri olabilirsin. Çok uygun fiyatlı bir yer bulabilirsin sevgili aslan, böyle bir planın varsa. Ve 8 Kasım'a geldiğimizde Uranüs retro yapıyor bir süredir biliyorsun. Tekrardan bulunduğu noktaya 29 derece enerjisine geri dönecek. Ve bu senin artık eski kimliğinden arınman, senin artık eski seni geride bırakman anlamını taşıyor. Özellikle de 2024'e git sevgili aslan, geçen seneye. Geçen sene seni sen yapan şeylerin birçoğunun artık hayatında olmadığını fark ediyor olabilirsin. Bu böyle belki yavaş yavaş geldi ama bir anda hayatında büyük değişikliklerle birlikte hayatını etkisi altına almış olabilir. Hatta bugün oturup böyle bir geriye baktığında benim için bu çok önemliydi. 2024'te ben bunun için uğraşıyordum ama şu anda hiç umurumda değil dediğin şeylerle yüzleşebilirsin. Ya da öyle değişiklikler yapmışsındır ki hayatında o 2024'ten beri ya gerçekten ben bununla mı uğraşmışım diye geçmişe dönüp bakıp şaşırabilirsin. Artık kendi kurallarını koyacağını söylüyor gökyüzünün mesajı.
Senin dışarıdan görünen yüzünde, seni anlatan, Aslan Burcu'nu anlatan her şeyde bir dönüm noktasına geldiğini söylüyor. Bir yol ayrımına geldiğini ve eski senle vedalaştığını söylüyor pek çok konuda sevgili Aslan. Geçen sene ve bu sene arasındaki farkı ilerleyen süreçlerde Kasım ayı biterken daha da net görebileceğini söylüyor. Ve 11 Kasım'a geldiğimizde Jüpiter Retrosu başlayacak. Bu da sana şunu hatırlatacak. Aslında ben her şeyi çözmeye çalışıyorum diyeceğim belki. Her şeyi anlamaya çalışıyorum. Ama bir taraftan da sisteme güveniyorum ve her şeyin benim çözemeyeceğim bazı sebepleri olabiliyor. Ama yine de güveniyorum. Her şeyin bir sebebi var ve sen bir şey yaşıyorsan onun da bir sebebi var, bir sebebi vardı ve seni bir yere çıkardı ve seni bir yere götürdü. Belki gizli bir konu aydınlandı. Belki geçmişten gelen o duygusal yükü sonunda bıraktın. Belki değiştin ve dönüştün. Bu Jüpiter Retrosu özellikle seni biraz iç dünyana inmeye çekecek ve bilinçaltında, ruhunda her şeyin aslında yerli yerine oturduğunu fark etmeni sağlayacak. Havada kalan bazı şeyler, anlam veremediğin şeylere, hayatta niye böyle ya, ben niye bunu yaşadım dediğin şeylere daha net anlamlar vermeni sağlayacak. Ve 20 Kasım'a geldiğimizde bir yeni ay olacak sevgili Aslan. Bu da özellikle yine ev konuları, yine aile konularını gündeme getirecek. Bu arada dönüm noktası dedim ama bu dönüm noktası aileyle ilgili kararlarda da olabilir Kasım ayı içerisinde. Bir taşıma, bir ev değişikliği, bir ev satın alma, eğer ki bunlar hayatında çok ön plandaysa senin için dönüm noktası o ailevi vereceğin kararlarla da bağlantılı olabilir. Ve 28 Kasım itibariyle Satürn direkt hareketine başlıyor olacak. Bu da özellikle parasal anlamda, mali sorumluluklar anlamında belki kazancın, belki ödemelerin, kredilerin, alacak verecek işlerin konusunda artık daha düzenli, daha net olmanı sağlayacak. Para ve harcama konusunda daha kontrollü olmanı sağlayacak sevgili Aslan. Böyle gördüm. Kasım ayı sizin için güzellikler getirsin diyorum. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Eğer ki bireysel anlamda kendi doğum haritan üzerinden sorular sormak, yorumlar almak istersen aşağıdan web sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.